Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 350 lira. 1 adet taşınabilir katlanır piknik masası, 650 lira. 16 parça mini porselen sos kase toplamı, 332 lira. Yuvarlak, kapaklı dokuma, depolama sepeti, 256 lira. 4 parça, dış mekan bahçe, mobilya seti, 2900 lira. Çizgili tasarımlı oturma odası, 60x120 santim boyutunda halı, 230 lira. 2 adet, bebek erkek rahat kısa, kollu gömlek şort, 175 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 15 adet, dikişsiz bayan külot esnek, iç çamaşırı tanesi, 54 lira. 6 paket, kalın sağlam, plastik saksılar, 390 lira. Borosilikat, cam tencere, 300 lira. Emaye, çok amaçlı, saplı tencere, 561 lira. 4 tekerlekli, bagaj seti valiz, 390 lira. 12 parça, 6 kişilik gümüş yaldızlı kahve fincan takımı, 399 lira. Tuana, 72 parça 12 kişilik çatal kaşık bıçak takımı, 625 lira. Derya, dekor mono alt TV ünitesi, 2050 lira. Bayan, şık fermuarlı ön kısa kollu bluz, 229 lira. Külü, fırın dikdörtgen ızgara tava seti tanesi, 234 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek takımı, 1607 lira. 5,5 litre, kapasiteli küre jumbo çaydanlık takımı, 699 lira. Tuyo, paslanmaz çelik altılı meyve bıçağı, 118 lira. Sırtlı, şişme su yatağı plaj yatağı tanesi, 238 lira. PVC, şişme üst halkalı yüzme havuzu, 380 lira. 12 adet, seramik kahve, fincan seti, 285 lira. Moda, puderi rahat omuz çantası, 290 lira. Ultra, yumuşak yazlık serinletici yorgan, 450 lira. Sokak stili dar, parçalı spor pantolon, 290 lira. Yüksek, bel esnek, egzersiz tayt, 115 lira. 12 adet, sızdırma saklama kabı seti, 358 lira. Çok amaçlı katlanabilir sandalye tanesi, 249 lira. Şık, altın kaplama seramik, kahve fincan seti, 590 lira. 10 parça, mutfak tencere tava seti, 1799 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Kapaklı, 4 parça cam yiyecek saklama kabı seti tanesi, 91 lira. Yaz, ince vakarlı yorgan, 490 lira. Bayan, zarif omuz askılı, çapraz çanta, 320 lira. Süper, yumuşak ve cilt tostu banyo havlusu, 250 lira. 3 adet, mutfak askılı havlu seti, 235 lira. 28 santim, boyutunda 11 inç büyük, boy kapaklı cam kavanoz, 250 lira. İlkbahar, yaz için şık bel ipli spor pantolon, 325 lira. Katlanabilir, piknik çift sandalye şemsiye, masa soğutucu toplamı, 790 lira. Bayanlar için tüy alma cihazı, 272 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Arkilik, büyük oval meyve salata, kasesi karıştırma kabı, 272 lira. Porland, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. Hala, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 1899 lira. Karaca, 8 parça tencere seti, 2199 lira. Katlanır, mutfak masası ve yemek masası, 2500 lira. Emaye, tepsi, 315 lira. 3 adet, Okyanus plaj banyo mat seti, 313 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 1599 lira. 2 katlı, gold sunumluk, ikramlık stand ikili tepsi, 199 lira. Çiçek, baskılı mikrofiber nevresim takımı, 350 lira. 4 adet, banyo aksesuar seti, 376 lira. Şafır, çift camlı 50 litre kapasiteli midi fırın 2 yıl garantili, 2350 lira. Silikon, dikdörtgen borcam tepsi kapağı, 105 lira. Emaye, çaydanlık takımı, 399 lira. 3 katlı, yumurta raflı saklama kabı, 95 lira. Taşınabilir, öğle yemeği çantası, 189 lira. 50 santim, boyutunda saç kavurma gözleme sacı, 211 lira. Ayaklı, arkilik lüks kek pasta fanosu, 99 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Fierra, Jardin Airfryer 4,2 litre 3 yıl garantili, 2070 lira.
Büyük, kapasiteli yalıtımlı market çantası tanesi, 100 lira. Şafır, üçlü çelik saklama kabı 16, 18, 20 santim boyutlarında, 300 lira. Karaca, 26 santim boyutunda tava, 198 lira. Mavi, beyaz kupa seti, 210 lira. 6 adet, banyo aksesuar seti, 350 lira. Temizlik kovası 14 litre kapasiteli, 115 lira. Grundig, toz torbasız elektrikli süpürge 3 yıl garantili, 2998 lira. Karaca, 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 310 lira. Ahşap, metal duvar saati, 135 lira. Bulaşık makinesi, 799 lira. Mutfak kağıt havlu tutucu standı, 125 lira. Altılı erzak saklama kabı seti, 250 lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık bıçaklık, 125 lira. 6 parça çelik kapaklı omlet set, 590 lira. 12 parça cam yemek takımı, 589 lira. Alüminyum, döküm kek kalıbı fiyatı, 279 lira. 5 parça kare banyo seti, 300 lira. Ekmek dolabı ve mutfak dolabı, 1650 lira. 6 litre kapasiteli un nakliyat, deterjan saklama kabı, 90 lira. Altılı çay bardağı, fiyatı 115 lira. Kili düdüklü tencere seti 5 litre kapasiteli, 930 lira. Kadın cepli tayt, 175 lira. 24 parça yemek seti, 780 lira. Altılı etiketli, dikdörtgen erzak saklama kapı seti, 199 lira. Bayan, zarif kapaklı mini çapraz çanta, 290 lira. Waffle, tava 26 santim boyutunda, 199 lira. Bazlama ızgara, közleme sacı 45 santim boyutunda, 215 lira. Silikon hamur açma matı, 95 lira. Çift kişilik yorgan, 300 lira. Çift kişilik çift taraflı nevresim takımı, 299 lira. 4 litre kapasiteli çöp kovası, 109 lira. 65 santim boyutunda pilates topu, 119 lira. Paşabahçe ikili meze tabağı, 30 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.